Hocam nasılsınız?
İyiyiz.
Merhaba hocam.
Şefim siz nasılsınız? Hoş geldiniz.
Sağ olun hocam, teşekkür ederiz.
Şeref verdiniz üniversitemize.
Sağ olun.
Evet, merhabalar.
Müdür merhabalar tekrar, nasılsınız?
Merhaba şefim, iyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Merhaba abi.
Hem hijyen anlamda hem de beslenme anlamında e, çok nitelikli bir mutfak oluşturduk.
Oo.
Üniversitemizde e, Sağlık Bakanlığı'ndan beslenme dostu kampüs belgesi aldı. O alanda da kendi, evet, oldukça büyük bir mutfak.
Çok büyük hocam mutfak ya.
otuz dört bin öğrencimiz var.
Vallahi.
Merkezde, Tokat merkezde yirmi beş bin öğrencimiz var. Falan diyecek miyiz?
Oo, gençler buradalar.
Evet, öğrenciler burada. En önemli kısmı da, merhabalar arkadaşlar, kolay gelsin.
Kolay gelsin arkadaşlar. Şirmalan nasılsınız, iyi misiniz?
Herkes <laughs> hangi bölümde okuyorsunuz?
Kolay gelsin.
Aşçılık.
Kimsin?
Yüksekokulumuz, evet, ikinci sınıftalar, uygulama e, yapıyorlar. Hafta sonu, hafta içi sürekli buradalar, mutfaktalar.
Ekmek burada da hocam, fabrika gibi olmuş zaten ya maşallah.
Ee, burası seri üretim yaptığımız, rol ekmek ürettiğimiz ünite. Burada günlük yedi sekiz bin adet rol ekmek üretiyoruz. Bu rol ekmek normal diğer fırınlarda yapılanlardan daha farklı.
Evet, farklı bir teknikle yapıyoruz.
Hem içerisindeki katkı maddesiyle,
Ne, sütlü mü?
Ee, yok, süt değil, rol, bir rol ekmek yapıyoruz.
korunmasıyla.
Üniversitemize, üniversite öğrencilerine, hastanede ve hastanede yatanlara yapıyoruz. Ee, bunun farkı şu, biz e, mayalandırma yöntemlerimiz, ekşi maya, atalık tohum e, kullandığımız ürünler tamamen aslında bilim
Atalık tohum da var.
Tabii.
atalık tohum da kullanıyoruz.
Günde kaç ekmek çıkıyor dedim hocam?
E, bu da günde e, üniversitenin ihtiyacı olan yedi sekiz bin ekmek çıkıyor. Ama özel durumlarda, afet gibi, yangın gibi, sel gibi durumlarda e, bu tesiste günde kırk bin ekmek çıkacak potansiyele sahip.
Depremde yaşadım onu ya.
Evet,
Evet, evet.
Böyle yerler lazım oluyor hocam.
acil durumlarda böyle bir durum.
Vay vay vay. Kokla bakalım.
<laughs> Süper.
Hocam bunun kokusu. Bu şey mi?
Müthiş.
Ata tohum mu abi?
Ata, atalık tohum ve ekşi maya.
Ata.
Abi bunu da şey yapalım. Bizim pazar ekmeği vardır ya. Tek çizgi çizelim buna da.
Hmm.
Vallahi helal olsun. Ne diyeyim ya.
Şimdi şunlar da hazır. İsterseniz onlar da çıkartabilirsiniz.
Tamer abi.
Ya şu yanda büyük çıkıyor da.
Evet.
Onu mu istiyorsun?
Tamam.
Ben Karadenizliyim, bana ince, ince
Ee,
Tamer şefim de.
uzun.
Ekmeğe bak ya maşallah ya.
Evet.
ekmeklerimiz pişmeye başlamış olur.
Ha. Hadi bakalım. Hayırlı olsun.
Helal olsun ya. Ne diyeyim abi.
<laughs> Burada öğrencilerimiz çalışıyor dedi. Türkiye'de ilk kez uyguladığımız iki artı iki program uygulanıyor. Yani dört dönem okuyorlar, iki yıl okuyor öğrencilerimiz. Bunun bir yılı sadece teorik eğitim alıyorlar. Diğer bir yılda uygulamadalar. Yani mutfakta çalışarak öğreniyorlar. Ee, bir de Tokat'a özgü yerel e, ürünleri de arkadaşlarımız Ar-Ge bağlamında geliştiriyorlar, yapıyorlar.
Maşallah.
Bugün yine size tattıracağımız bir tatlı olacak.
Evet. Hocam tatlı yaptı.
İnşallah onun da e, ismini de sizin vermenizi istiyoruz.
Vallahi çok iyi.
Kalsın bir yandan isterseniz.
Hı hı.
Oradan da bir ekmek.
Kaç yıllık abi?
Arkadaşlar bir ekmek getir. Ee, şimdi bu on bir yıllık maya. Ben on bir yıldır bu işle uğraşıyorum.
on bir yıl.
Benim çocuğum sekiz yaşında, mayam on bir yaşında.
Hmm.
Ee,
Abi dükkan mı açsanız ya?
Kesinlikle bir iş yeri açmamız gerekiyor.
He, vallahi
Yalnız
Yani bunlar
baksana.
üniversitemizin içinde
bunlar aslında evet.
Şöyle yani aslında şefim bunu biz böyle hani bir ticari faaliyet olsun diye değil, biz öğrencileri yetiştirmek için
satılıyor ee, Sayın Şefim.
Anladım hocam.
aslında en güzel yapılacak olan Tokat'taki diğer firmalar burada biz hizmet verebiliriz, eğitim verebiliriz. Bu öğrencilerimiz mezun olduktan sonra o fırınlarda, o atölyelerde çalışırsa hem bölgenin hem şehrin e, daha
Tabii tabii çalışırlar ya. Zaten şu anda öğrendikleri, şu anda Avrupa'daki bir üniversitedeki ekmekler var yani.
Evet. Şu, şu teknik gerçekten çok bilimsel bir teknik.
evet
Tabii abi.
E, bu tekniği doğru yapma doğru yapamadığımız takdirde bu ürünler zaten ortaya çıkmıyor. Taş gibi.
Çıkmaz.
Tokat'ın gastronomisine ve bu bölgeye e, ciddi anlamda nitelikli eleman yetiştiriyor üniversitemiz.
Müthiş ya. Yani derya ya burası komple derya.
Çok yüksek puanla
E, şefim, şunla şu birbirinden bir tık farklı. Hangisi hoşunuza giderse diye aslında sunduk. E, sunumunda ya da lezzetinde ona göre karar verip devam edeceğiz.
Bu da var.
Tokat bombası, İzmir bombası var, Tokat bombası var.
böyle Tokat bombası, İzmir bombası var.
Ya biz buna Tokat topacı diyelim abi.
Tokat topacı. Tamam.
Aslında yumak
Topaç, yumak, topaç.
Topaç. Tamam olur. Güzel.
Hatta
Tokat topacı diyelim. Ne diyorsunuz hocam?
Tamam. Uygun.
Tokat topacı değil mi?
Siz hangi Tokat topacı?
evet.
Hem çocuklar tarafından sevilir.
İyi oldu. Hayırlı uğurlu olsun. Sevilir, evet.
Topaç bir de çok eski bir şeydir ya.
Aha. Şefim, e, aslında güzel de isabetli de oldu. Üniversitemizin bir sosyal sorumluluk projesi bağlamında sanal oyunlardan sokak oyunlarına diye bir uygulama proje yaptık.
O, o gün bunu şey yapalım.
Onunla da ilişkilendirebiliriz.
Abi sen bunu biraz topaç şekline getir ama.
Tamam.
Yani işli köfte formuna getir.
Topaç. Aha.
Evet, şey olacak.
Tamam.
İşli köfte formunda olursa tam da
İçli köfte gibi.
Tamam.
topaç olur o zaman.
Tokat'ta sitelerde, evlerde e, küçük çocukları anneleriyle birlikte üniversitedeki hocalarımız Tokat'ın yöresel oyunlarını, geleneksel oyunlarını oynattılar. Çok da faydalı oldu. Yani o sanal telefon, internet bağımlılığından çocukları kurtarmak için Topaç da bu oyunlardan bir tanesiydi. Hı hı.
Ben gidip ballandıra ballandıra anlatacağım yani.
Tamam, teşekkür ederim.
Buraya özel bir yer ayıracağız çünkü gerçekten şey. Ee, bunu diğer şef arkadaşlarımla beraber biz anlatırız burayı yani. Çünkü benim gördüğüm var mıdır yok mudur bilmiyorum ama ben şu ana kadar bu kadar donanımlı bir yer görmedim abi. Her şey var yani.
Yani bir sürü üniversite var ama her
Evet.
Beş
üniversitede bu.
Ya özellikle yani bunun bizim için kıymetli olan şefim, burada öğrencilerin eğitim alıyor olması önemli olan.
yıldızlı otel şeyi gibi olmuş ya.
Yani biz üretimin sayısından daha çok niteliğine önem veriyoruz.
Hocam şöyle e, gerçekten doğru söylüyorsunuz.
Öğrenciler sağlıklı beslensin ve öğrensin. Hı hı.
Yani hani bu kadar imkan her yerde bulunabilir mi bilmiyorum ama şu an yani hocaların vizyonu, yapılan ürünler, ekşi ekmekler, glutenler vesaireler yani gerçekten başka bir seviye yani.
Hı hı. Hı hı. Narenciye dışında Türkiye'nin her yerinde yetişen sebze ve meyve <coughs> Tokat'ta yetişiyor.
Hocam ben de aksanlarınızı aldım, tatlımın üzerine koydum biliyorsun.
Tokat'ın böyle bir güzelliği.